Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu anda İzmir Kiraz'da bulunan Ege Genetik Düve Yetiştirme Merkezimizdeyim. Biliyorsunuz yurt dışı çalışmalarım tüm hızıyla devam ediyor. Ama bu arada yurt dışındaki işlere bir hafta mola verip İzmir Kiraz'da bulunan Ege Genetik Düve Yetiştirme Merkezimize geldim. Ee, burada da yeni sözleşmeler yapmak için randevularım vardı müşterilerimle. Müşterilerimizle çiftliğimizde buluştuk. Yeni projelere, yeni sözleşmelere e, imzalarımızı attık. Bakalım Allah nasip kısmet ederse bu projelerde yeni müşterilerimize e, gerek yurt dışından direkt onların çiftliklerine e, en az bir tır olmak şartıyla direkt satışları yapıyoruz. Gerekse yurt dışından getirme imkanı olmayan bakanlığımızın istediği işletme kriterlerine e, uygun ahırları olmayan müşterilerimiz için de e, gene tır bazında hayvanlarımızı Türkiye'deki çiftliğimize getiriyoruz. İzmir Kiraz'da bulunan Ege Genetik Düve Yetiştirme Merkezimize getiriyoruz. Ve burada karantina ve millileşme süreçlerini tamamladıktan sonra müşterilerimize hayvanlarımızı İzmir'de bulunan çiftliğimizden teslim ediyoruz. Bunun haricinde de bunun haricinde de işletmemizde her zaman beş tane, on tane, on beş tane, yirmi tane sayıda sınır yok. En az beş tane olmak şartıyla istediğiniz kadar gebe düve almak isteyen müşterilerimize de buradan e, bu beşli, onlu, on beşli olan taleplerini karşılamaya tüm hızıyla devam ediyoruz. Şu anda görüntülerini izlemiş olduğunuz hayvanlarımız e, bir tır bazında bir müşterimizle anlaşmalı olarak yurt dışından getirdiğimiz Danimarka menşeli olan bir tır hayvanlarımız. Bunların burada karantina süreçleri tamamlandıktan sonra müşterimize buradan teslim edilecekler. Bunun haricinde işletmemizde şu anda satışa hazır yüz elli adet, yüz elli yedi adet hatta üç ile dokuz ay arasında gebe düvelerimiz mevcut arkadaşlar. Bu görüntüler eşliğinde sizlere ben de bir şeyler anlatmaya çalışayım. Şimdi burada görmüş olduğunuz hayvanlar direkt Danimarka'dan gebe olarak getirdiğimiz hayvanlar. Bunun haricinde de işletmemize sekiz ile on iki aylık yaştayken yurt dışından genç, e, boğa altı diye tabir ettiğimiz niteliklere sahip olarak getirdiğimiz hayvanlarımız var.
E, onların tohumlamalarını şu anda görüntülerini izlediğiniz hayvanlar, onların tohumlamalarını hayvanlarımız on beş on altı aylık yaşa geldiklerinde Türkiye'deki e, çiftliğimizde gene ırkının en iyisi olan boğa spermalarıyla sunni tohumlama yöntemiyle Türkiye'de tohumladık. Onlar da şu anda görüntülerini izlemiş olduğunuz hayvanlarımız arkadaşlar. Şöyle size onları da, hadi bakayım kızlar. Haydi. Onları da sizlere şöyle bir sizin için rahatlarını bozup bir kaldırayım. Bunların görsellerini çok merak eden arkadaşlarımız vardı. Onlar için görüntülerimizi bir çekeyim sizlere. Şu anda görüntülerini izlemiş olduğunuz kızlarımız çiftliğimizde yüz elli yedi adet iki ile dokuz aylık arası yaşta olan ve yüzde sekseni İtalya'dan getirdiğim Amerikan genetik ama İtalya doğumlu olan hayvanlar. Hadi kızlar. Haydi. Herkesin istediği <coughs> gebeliğe göre hayvanımız mevcut arkadaşlar. Çünkü müşteri çeşitliliğimiz o kadar fazla ki kimi vatandaşımız benimki az gebe olsun, kimi vatandaşımız benimki ileri gebe olsun diye taleplerde bulunuyorlar. Dediğim gibi şu anda burada üç ile dokuz aylık arası yüz elli yedi adet hayvanımız satışa hazır. Tabii ki bu hayvanlarımızı zaten biz ülkemize boş düve olarak getirdik. beş tane, on tane, on beş tane isteyen vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını, taleplerini karşılamak üzere. Sizler buraya geliyorsunuz. Böyle beşli, onlu, on beşli almak isteyen arkadaşlar geliyorsunuz. Buradan istediğiniz hayvanı bu sürünün içerisinden seçiyorsunuz arkadaşlar. Çeşitimiz bol. Siyahı çok olan, beyazı çok olan, efendime söyleyeyim gebeliği az olan, çok olan, siz neyi tercih ederseniz. Çeşitimiz çok. Çünkü burası Türkiye'de şu anda aktif, çalışır durumda olan damızlık düve yetiştirme merkezlerinden stok adeti olarak stok adeti olarak en fazla hayvana sahip işletmeyiz arkadaşlar. Bunu da gururla söylüyorum. Şu anda işletmemizde Holstein, Montofon, e, FLECKVİEH SİMENTAL olarak toplamda sekiz yüz altmış baş hayvanımız var. Bunların içerisinde boş düvelerimiz, boğaltı düvelerimiz, gebe düvelerimiz hepsi mevcut. Yalnız Türkiye'deki çiftliğimizden, yani İzmir'deki çiftliğimizden boş düve satışı yapamıyoruz arkadaşlar. Bakanlığımızla yapmış olduğumuz protokol gereği buraya boş durumda giren genç düveler e, gebeleşmeden satışa sunulamıyorlar. Hayvanları Türkiye'de tohumlayıp gebe bırakıp üç ay gebe olduklarında satışa sunma mecburiyetimiz var. Ve bu satışları da en az beş adet olarak yapma mecburiyetimiz var arkadaşlar. Bakın kızların hepsini sizler için kaldırdım. Hepsini şöyle şu meydana doğru çıkardım. Bu grup, şu anda görüntülerini izlemiş olduğunuz grup arkadaşlar, gebeliği beş ay üstünde olan hayvanlar. Gebeliği beş ay ve üstünde olan hayvanlarımızın şu anda görüntülerini izliyorsunuz. Dediğim gibi çeşit bol. Siz hangisini arzu ediyorsanız. Gerçi bizde çeşit bol olunca da seçim süreci de biraz zor oluyor. Dün mesela ben buradan bir on tane hayvan satışı gerçekleştirdim. Ee, İzmir Bayındır'daki bir müşterimiz için. Yani on tane hayvanı şu sürünün içerisinden çıkarmak, bu birbirinden güzel kızların içerisinden hayvan seçmek gerçekten çeşit de çok olunca zor oluyor arkadaşlar. Çünkü vatandaşımız haklı olarak beğenemiyor, kararsız kalıyor. Onu mu alsam, bunu mu alsam, şöyle çilli damalıyı mı alsam, böyle alacalıyı mı alsam, yoksa şöyle siyahı bol olanı mı alsam, artık renge takılınıyor. Çünkü kızların pedigrileri hepsi birbirinden güzel. Anne süt verimlilikleri dokuz ton ve üstünde olan hayvanlar. Yani bir laktasyonda ortalama otuz litre süt veren annelerinin kızları bunlar. Bu tabii ki ilk laktasyon verisi arkadaşlar. İkinci, üçüncü laktasyonlarda bu veriler her zaman için daha da fazla oluyor. Birinci laktasyonda dokuz ton veren hayvanlar ikinci laktasyonda on ton, on iki ton, üçüncü laktasyonda on iki ton, on dört tonlara kadar yükselebiliyorlar. Tabii ki bu da tamamen yetiştiricinin hayvana karşı, e, uygulamış olduğu rasyon, refah seviyesi, e, üç sağım yapması vesaire vesaire kriterleriyle ilgili olarak bu verimlilik her zaman için değişkenlik gösterebiliyor. Benim yine her zaman söylediğim gibi Holstein beslemek, Holstein yetiştirmek sütçülüğün en kralıdır. Holstein sütçü ırkların Ferrari'sidir. Herkes Ferrari kullanır, kullanamaz onu bilemem. O konuda siz kendinizi, kişisel kabiliyetinizi kullanacaksınız. Bu hayvanlar hepsi birer Ferrari. Yani gazına bastığınız zaman uçarlar. Bunlardan elde etmek istediğiniz sütü alabilmeniz için arabaya gaz takmayacaksınız. Rasyonu kısıtlamayacaksınız. E, hayvanın refah seviyesi iyi olacak. Bu hayvanı tarlaya sürmeyeceksiniz. Hep asfaltta kullanacaksınız. Hayvanın gereksinimlerini karşıladığınızda, e, bir de özellikle üç sağım yaptığınızda bu hayvanlardan kesinlikle birinci laktasyonda otuz litre süt ortalamasını, yani yıllıkta da efendime söyleyeyim, e, dokuz ton süt ortalamasını her şekilde yakalarsınız. Ama dediğim gibi hayvanın ihtiyaçlarını karşıladığınız sürece. Hadi kızlar. Her yer inek. Her yer inek, her yer inek tarlası. Bakın. Çeşit bol. Siz gelin, sizin içinizdeki yatan istediğiniz hayvanı buradan seçin arkadaşlar. Çeşitimiz bol. Ayrıca talepleriniz beş on değil de otuz dört adet ise fiyat avantajı yakalamak istiyorsanız, teslimat avantajı yakalamak istiyorsanız bu defada Avrupa'daki yaptığım çalışmaları izleyip direkt sizinle beraber Avrupa'ya gidiyoruz. Arzu ediyorsanız, pasaportunuz varsa, vizeniz varsa, Schengen vizeniz varsa direkt sizinle beraber Avrupa'ya gidiyoruz. Avrupa'nın en elit işletmelerinden sizlerle birlikte sizin içinizde yatan Sizin taleplerinize göre, sizin isteğinize göre herkesin güzellik görüşü farklıdır. Ee, ben ama güzellikte renge takılmıyorum, kesinlikle verimliliğe takılıyorum. Ee, hayvanın pedigrisine takılıyorum, fiziksel özelliklerine takılıyorum, meme, meme yapısına takılıyorum, ayak yapısına takılıyorum. Bunları hep birlikte inceliyoruz sizinle beraber. Ondan sonra sizin dilediğiniz hayvanı birlikte seçiyoruz ve Türkiye'deki sizin çiftliğinize biz getirip kapınıza garantili bir şekilde teslim ediyoruz arkadaşlar. Ha ben gelemem abi. Benim vaktim yok. Benim Schengen vizem yok. Benim pasaportum yok. O zaman da bana vekalet veriyorsunuz. Ben sizin adınıza gidip gene titizlikle SaVaS Dursun kriterlerine uyan hayvanları yurt dışından seçip sizlere getirip teslim ediyorum. Görüntüleri izlemişsinizdir arkadaşlar, izliyorsunuzdur. Ee, görüntülere bakın. Ee, ben elimden geldiği kadar sizlere hayvanların görsellerini, görüntülerini bu şekilde benden özellikle video bekleyen arkadaşlar için bu görüntüleri çekiyorum. Ee, görüntüleri izleyin. İster buradan, ister yurt dışından, herkesin kesesine göre ister üç, şey beş adet, ister on adet şeklinde taleplerinizi karşılamaya Türkiye'nin adetsel olarak en büyük damızlık düve merkezinden, merkezimizden karşılamaya hazırız arkadaşlar. Çiftliğimiz İzmir Kiraz'da, İzmir'in Kiraz ilçesinde Ödemiş tarafından gelirken hemen otobanın sağ tarafında Kiraz girişinde ana yolun üstündeyiz. Yerimiz de adresimiz de çok basit. Vallahi benim bile başım döndü bunca hayvanın içinde dolaşınca. Kızlarımın hepsi maşallah çok güzel büyüdüler. Ben bunların hepsini İtalya'dan sekiz aylık, dokuz aylık, on aylık, on iki aylık olarak İtalya'nın en elit çiftliklerinden küçük, genç damızlık adayı olarak seçtim, getirdim. Bu işletmemizde de bunların en güzel şekilde bakımları yapıldı. İşletmemiz aynı zamanda ari bir işletme. Damızlık düve yetiştirme merkezi olarak getirdik. Burada hayvanlarımızı besledik, baktık, büyüttük. on beş aylık, on altı aylık olduklarında hepsini tohumladık.
Özenle seçtiğimiz spermalarla kızlarımızın içerisinde şu anda yüzde doksanında Amerikan spermalar var. E, dişi sperma kullanmadık bu kızlarımıza. Konvansiyonel sperma kullandık. E, maalesef Türkiye şartları, örnek veriyorum, bir hayvana dişi spermanın maliyeti şu anda bizler için yüz dolar arkadaşlar. yüz dolar bugün iki bin sekiz yüz T L yapıyor. Daha önceki dönemlerde dişi spermalar kullandık. Bunları piyasaya sunduğumuzda tabii ki konvansiyonel sperma kullanan çiftliklerden yüz euro daha pahalı kaldık. Vatandaşımız bunun kıymetini bilmedi. E, satış pazarlamada bunun kıymetini bilmediler. Biz de dedik ki o zaman Türk milleti ne istiyorsa biz de onu verelim. Bu defa hayvanlarımızı konvansiyonel spermayla tohumladık. Fiyatımız ucuz olsun. Yani başkasına göre pahalı olmasın. Vatandaş tercih ediyorsa kendisi ikinci, üçüncü tohumlamalarında kendi ahırında dişi sperma kullansın diye bu defa hayvanlarımıza konvansiyonel spermayı tercih ettik arkadaşlar. Kızların ne kadar uysal olduğunu görüyorsunuz aynı zamanda. Bakın aralarında dolaşıyorum. Hiçbirisi benden uzaklaşmıyor. Benden kaçmıyor. Ben aralarında dolaştıkça mutlu oluyorlar. Çünkü hepsini şefkatle büyüttük. Hiçbirisini öyle tekme tokatla ite kaka büyütmedik. Hepsini severek, özenle o şekilde büyüttük. Bakın hayvanlarımız ne kadar sakin bir yapıya sahip. Değil mi kızım? Güzel kızım. Aferin kızıma. Evet. Videoda gereğinden fazla uzun olmasın. Dediğim gibi hayvanların görselleri eşliğinde sizlere hayvanlar hakkında bir şeyler söylemeye çalıştım. Ee, paylaşımımızın altında ya da üstünde sosyal medya hesaplarımızda her yerde şirket telefon numaralarımız, benim şahsi telefon numaram yazılı. Dilediğiniz zaman bizi bu numaralarımızdan arayıp bizlere ulaşabilirsiniz. Siparişlerinizi ya da hayvanlar hakkında daha detaylı bilgi öğrenmek istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.